Sevgili gençler merhaba. Yine bu videomuzda bir T Y T elektrik devre sorusu var. Devremiz şu şekilde. üç ohm X direnci, dört ohm ve altı ohmluk dirençler devreye bağlı. Sorumuzu okuyalım. Şekildeki devre parçasında A ampermetresi dokuz amper, V voltmetresi yirmi dört volt gösterdiğine göre X direnci kaç ohmdur? Burada bize şu X direncinin değerini soruyor. Verilenler nedir? Şu A ampermetresinden dokuz amper akım akıyor ve şuradaki voltmetrede yirmi dört voltu gösteriyor. Şimdi birlikte bu soruyu beraber çözelim. Arkadaşlar devreyi bu şekilde buraya çizdim. Şurada dokuz amperi gösterdim. Ampermetre devrede her zaman kısa devre demektir. Yani kısa devre olarak işlem yapabiliriz anlamına geliyor. Voltmetre ise devrede açık devre olarak temsil edilir ve voltmetrenin olduğu kolu açık devre olarak kabul edebiliriz. Ampermetrenin olduğu kolu da şurayı da kısa devre olarak düşünebiliyoruz. Şu direncin değerini yazmamışız. Bunu yazıyorum. dört ohm. Şu direnç de altı ohm idi. E, bize verilenlerden yola çıkalım. Şuradan dokuz amperlik bir akım geliyor şu şekilde. dokuz amper veya dokuz amperlik akım şu noktada, şu A noktası diyelim. A noktasında ikiye ayrılacak. Bir kısmı üç ohm üzerinden gidecek. Bir kısmı da aşağıya gelecek. Şu aşağıya gelen akım e, yoluna nasıl devam edecek? Voltmetre devrede açık devre olarak temsil edilir demiştik. Dolayısıyla voltmetre üzerinden bir akım akmadığı kabul ediliyor. Yukarıdan aşağı gelen akımın tamamı dört ohm üzerinden akacak. dört ohm'un uçları arasına bir voltmetre bağlanmış. dört ohmluk direncin uçlarında yirmi dört volt var olduğu söyleniyor. O halde V eşittir I R formülümüzden e, yirmi dört volt eşittir I çarpı R. R'miz kaçtır? dört ohm'dur. Buradan i'ye yirmi dört, yirmi dört bölü dört altı amper olarak buluruz. Demek ki e, dört ohmluk direnç üzerinden şu şekilde bir e, altı amperlik akım akıyor. Voltmetre üzerinden bir akım akmıyor. Açık devre demiştik. Dolayısıyla yukarıdan aşağıya altı amperlik bir akım geliyor. Peki devrenin tamamına dokuz amper geliyordu. altı amperi aşağıya geliyorsa üç amperi de e, üç ohm üzerinden ve X direnci üzerinden akıp gidecek. üç amperlik akım. Şimdi yine gelelim şu alt kısma. dört ohmluk direnç üzerinden altı amper akım geçtiğini şuradaki formül ile bulmuştuk. altı amperlik akım yine bu şekilde altı ohmluk direnç üzerinden akıp gidecek. Peki altı amperlik akım altı ohm direnç üzerinde ne kadar voltaj oluşturacak? Yine onu da V eşittir I çarpı R. Bu formülümüz her zaman geçerli. E, V'yi bilmiyoruz. I altı amper, dört ohm üzerinden gelen akım e, altı amper. R'miz nedir? altı ohm. Dolayısıyla altı kere altı otuz altı.
otuz altı volt. Demek ki altı ohmluk direnç üzerinde de otuz altı volt. otuz altı volt düşüyor. Ee, altı ohm üzerinde otuz altı volt düşüyor. E, dört amper üzerinde de yirmi dört volt düşüyor. Toplamı ne kadardır? otuz altı, yirmi dört da altmış volt yapar. O halde demek ki nedir? Sevgili gençler, şu nokta ile şu nokta arasında e, altmış voltluk bir potansiyel farkı var. Bakın bu nokta şurada yukarıya kısa devre. Bak şuraya kadar kısa devre. Aynı tel, aynı hat. Herhangi bir direnç veya bir empedans yok. Yine şu noktadan da şuraya kadar bak kısa devre. Herhangi bir direnç yok. Ha bu nokta, ha bu nokta. Ha bu nokta, ha bu nokta. Fark etmez. Şu arada altmış volt olduğuna göre demek ki şu iki arada da altmış volt olacaktır. Onu da şuraya şu şekilde göstereyim. Şu arada altmış volt olacak. Onu sevgili gençler şimdi devam ediyorum. altmış volt eşittir I çarpı R'den devam edelim. altmış voltu yazıyorum. I, I nedir? I'yi biliyorduk. Şuradan dokuz amper geliyordu. altı amperi aşağıya akıyor. üç amperi de üç ohm üzerinden devam ediyordu. Dolayısıyla ee, şu noktaya A demiştik ya. Şuraya B diyelim. A ile B arasında ne kadarlık direnç var? üç ohm artı X kadar direnç var. Bunu parantez için alalım. Devreden geçen akım nedir? üç amperdir. Bunu da üç amper olarak şöyle yazıyorum. Dolayısıyla buradan her iki tarafı üçe bölersek yirmi bölü altmış bölü üç yirmi eşittir üç ohm artı X. Burada X'i yalnız bırakırsak şöyle e, şuraya tekrar anlatayım. Şurada altmış volt, yani şu A ile B arası altmış volt idi. A ile B arası altmış volt. altmış voltu e, burada yazdık. altmış volt üç ohm artı X çarpı üç amper. üç amper de devreden geçen akımdı. Toplam direnç ne kadar? Toplam direnç de üç ohm artı X idi. Bunu da buraya yazdık. E, buradan X'i nasıl bulacağız? X eşittir yirmi eksi üç X eşittir. X eşittir yirmi eksi üç on yedi ohm. Demek ki sorumuzun cevabı nedir? Demek ki sorumuzun cevabı on yedi ohm. E, D şıkkı doğru cevaptır.